Evet, Hasan abi diyor ki piknik sepetinde yolda unutmuşlar diyor bir rivayete göre. Böyle mi? Hayır. Şimdi hicret ne kadar mühim bir hadise ki bakın Müslümanlar hangi takvimi kullanıyor? Hicri takvim. Yani zaman sıfırlanmış. Yeni bir çağ başlamış. Zaman tekrar sıfırdan 1, 2, 3, 5, 1400 küsürlere kadar geldik değil mi? 1500'lere dayattık artık. Demek ki ne kadar mühim bir hadise ki zaman sıfırlanıyor. Bir milat, bir başlangıç oluyor. Bakın, hicret öyle kolay bir hadise değil. Bir tek aile ailesiyle beraber hicret edebilmiş. Nasıl olduysa Hazreti Osman Efendimiz, Peygamber Efendimizin bir kızı ve Hazreti Osman Efendimiz. Diğer bütün sahabiler Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de dahil olmak üzere ya evlatlarını önceden Medine'ye göndermişler ya kendileri gidip çocuklarını, evlatlarını, hanımını sonradan aldırmışlar. Öyle beraber lay lay lom, loy loy lom geziye gider gibi yok. Yolda dövülmek var, sövülmek var, öldürülmek var, işkence var. Yakaladıklarında neler yaptıklarını biliyoruz. Bu konuya girdik mi çıkamayız biliyorsunuz hepiniz, ben size hatırlatıyorum. Ve bir tek kişi, bakın Peygamber Efendimiz de kendisi hicret etmiş, ailesini, çocuklarını, kızlarını daha sonradan aldırmış. Eşi zaten vefat etmişti biliyorsunuz, Hazreti Hatice Validemiz. Bir tek kişi de bağıra çağıra, göstere göstere, gizlenmeden saklanmadan hicret etmiş. Kimdir o? Hazreti Ömer Efendimiz. Evet. Üstünü değişir, zırhını giyer, guslünü alır, Kabe'ye gelir, Beytullah'ta bir tavaf yapar, namazını kılar, duasını yapar, kılıcını çeker, Mekkelilere haykırır. Ne der? Hatırlayalım. Ey der Mekkeliler, ey Kureyş! Ben der, kısa geçiyorum, kardeşlerimin yanına Medine'ye hicrete gidiyorum. Anasını babasını evlatsız, hanımını dul, evlatlarını yetim bırakmak isteyen çıksın önüme der. Kimse de peşinden düşüp gidemez. O ama o Ömer'di. O rivayet odur ki ata bindiği zaman bile ona göre at zor bulunur idi. Ayakları yere sürterdi. Baba yiğit, güçlü, kuvvetli insan. Şedid bir insan. Onun karşısına kimse duramazdı. Bakın iki örnek sadece. Göstere göstere bir tek Hazreti Ömer Efendimiz, ailesiyle birlikte hicret edebilen de Hazreti Osman Efendimiz, Peygamber Efendimiz bile çocuklarını bırakarak. Ne kadar manidar bir durum değil mi? Yani hicretin önemine, zorluğunu buradan bir misal olsun diye ben sizlere anlattım. Bir de hicret bitmiş midir? Şimdi siz Medine'ye gittiniz değil mi? Medine'den geldiniz. Medine'de Cenneti Baki'ye gittiniz. Şimdi size bir soru soracağım. Dönüşte burada Cenneti Mualla'yı da ben size göstereceğim, ziyaret ettireceğim.
İnşallah.
Cenneti Mualla'da Ve Cenneti Baki'de, yani Mekke ve Medine'deki İslam mezarlığında kaç bin sahabi yatıyordur Hacı abi? Takriben
10 bin çok.
20 diyorlar. İkisinde de yani. 10, 10, onar onar 20.
Ha, toplamda
Tarihsel rivayetler, tespitler böyle. Hadi bir 10 bin tespit edemediler, 30 olsun. Bakın şimdi. Beyin fırtınası yapalım. Bir 10 binde biz koyalım üstüne, 40 bin sahabi yattığını farz edelim. Peki şimdi Arafat'a gidiyoruz. Veda haccında kaç bin sahabi vardı? 100 bin, 120, 140'a kadar diyenler var. Peki kabaca şey yapalım. 80-100 bin sahabi nerede?
İstanbul'da.
İstanbul'da, Diyarbakır'da, Kıbrıs'ta, Samsun'da, Bafra'da, Endonezya'da, Amerika'da, daha tespit edemediğimiz New York'ta, Paris'te, kim bilir nerede? Bu insanların derdi neydi diye sormazlar mı adama? Bu insanların derdi neydi diye sormazlar mı adama?
Niye oralara gittiler?
Bu insanlar da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz vefat etmiş, ahirete irtihal etmiş, savaşlar bitmiş, İslam tek güç haline gelmiş Cesiretül Arap'ta, İslam Arap Yarımadası'nda. Mekkeli olanlar tüm gün tavaf yapalım, umre yapalım, tesbih çekelim, kendi şahsi kemalatımızı tamamlayalım diyemezler miydi?
Yani.
Diyebilirlerdi. Medine'de olanlar da bakın Medine'den geldiniz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin huzurundan çıkmayı hiç arzu ettiniz mi? Çok zor oradan ayrılmak, onun havasından değil mi? Peki Medineliler niye çıktılar? O güzel havayı bırakıp bilemezler miydi kendi şahsi kemalatlarını tamamlamayı? Tüm gün zikir fikir yapmayı bilemezler miydi? Ne yaptılar? Bineği olan bineğiyle, yaya olan yaya yollara düştüler. Denizler aşırı, kıtalar aşırı ötelere gittiler değil mi? Neden? Bu insanların davası neydi?
İslam.
Rabbimin adını ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin davasını ve sancağını bir adım daha öteye çakmak. Bugün buraya, yarın oradan alıp ötelere, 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 ötelere. Güneşin doğup battığı her yerde bir gün diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, benim adım anılacaktır, gidecektir diyor. Cenab-ı Hak ne diyor? Benim nurum, ben nurumu tamamlayacağım diyor değil mi? Bizler şimdi bakın atalarımızdan örnek verelim. Biz önceden Anadolu'da mıydık? Samsun'da, Bafra'da, İstanbul'da mıydık? Neredeydik? Orta Asya'daydık. Orta Asya'da bizim neslimiz de Müslüman olmuşlar. Hicret diye bir bahis öğrenmişler. Yollara düşmüşler değil mi?
Evet.
Kendi zevkleri için mi Anadolu'lara geldiler? Hadi diyelim ihtiyaçları için geldiler. İstanbul'u da aldılar. Dünyanın incisi, en güzel yeri değil mi? Boğaz'ı aldın be kardeşim. Otur Çamlıca tepesinde, Aşıklar tepesinde. Kuzu kızart, kuzu çevir, nargile iç. Ne işin var senin Afrika'nın ötelerinde, Viyana kapılarında?
Ama mesele kuzu çevirme meselesi, nargile içme meselesi değil. Rabbimin rızası doğrultusunda bir kişiye daha La ilahe illallah Muhammed Resulullah dedirttirebilmek adına yollara düşmüşler.
Muhammed Resulullah.
Değil mi?
Evet.
Bugün dahi Anadolu'nun bağrından çıkıp dünyanın dört bir tarafına bu dava için giden insanlar var. Rabbim yar ve yardımcıları olsun.
Amin inşallah.
Tabi dünyanın bir tek Anadolu'dan değil her yerden çıkan var. Buradan mesela benim tanışık olduğum 12 senedir acizane ben buradayım. Birçok insanlar gidiyorlar sağa sola. Neden? Bir kişiye daha La ilahe illallah Muhammed Resulullah dedirttirebilmek için. Şimdi bizler ne yapacağız? O kadar anlattık yani hicret işte bir dağın dibine gittik. Peygamber Efendimiz 3 gün burada kalmış. Ondan sonra günü gelince Medine'ye gitmiş, olmuş bitmiş mi? Şimdi bizler de öncelikle güzel bir nasuh bir tövbeyle günahlar hanesinden sevaplar hanesine bir hicret edeceğiz. Evvela bunu yapacağız. Bu olmadan olmaz. Günahlar hanesinden sevaplar hanesine bir hicret edeceğiz. Ondan sonra ne yapacağız? Eğer Rabbimin davasında hicret edebiliyorsak kendimiz şahsen hicret edeceğiz. Ha, yerleşik düzenimiz vardır. İşimiz gücümüz vardır. Bizim şahsen hicret etmeye müsait olmayabiliriz. Ne yapacağız? Bu davada hicret eden kardeşlerimize yardımcı olacağız. Madden ve manen. Madden yardımcı olamadık. Be muhterem umrecilerimiz, bir gece yarısı kalkıp kurtların